Merhabalar herkese. Bugün Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeyiz. 316 metrekare arsa üzerine kurulu, özel havuzu, geniş veranda alanına sahip, kapalı otoparklı, bahçeli, barbekülü, zemin artı bir kattan oluşan 4+1 açık mutfaklı, 4 banyo WC'li, 18 milyon 750 bin TL'den pazarlıklı sizlere bölgenin en iyi villalarından bir tanesinin tanıtımını yapmaya geldik. Evet, dış cepheyi görebiliyorsunuz. Cam giydirmemiz var. Bazı bölgelerde patlatma taşlarımız var. Çok güzel bir dış aydınlatma sistemine sahip burası. Çok güzel bir güneş kırıcılarımız var. Belli bölgelerde güzel bir havuz bölümümüz var. Güzel bir güneşlenebileceğiniz alanlarımız mevcut. Duvar diplerinde, iç taraflarında güzel aydınlatmalarımız var. Son derece kaliteli bir villa yapmışlar buraya. Hemen sağ tarafta iki araçlık veya tek araçlık bir otopark bölümümüz mevcut. Güzel bir havuzumuz var burada. Burada bir veranda alanımız var. Güzel bir mini bahçe alanımız var. Burada da aynı şekilde güzel bir barbekü bölümümüz var burada. Güzel bir zaman geçirebileceğiniz bir barbekü bölümü. Arka bölümdeki bazı bölgelerde de tamamen beyaz tonlarda renkler dizayn etmişler. Güzel bir balkon bölümümüz var birinci katta. Hemen burada güzel bir bahçe alanımız var. Son derece kaliteli bir bahçe alanı. Güzel bir peyzaj çalışması yapmışlar burası için. Aynı şekilde sol tarafta da güzel bir bahçe bölümünü gördünüz. Yine aynı şekilde yer yer patlatma taşlara yer vermişler burası için. Güzel bir dış renk dizaynımız var burası için. Oldukça kullanışlı bir villa burası. Burada güneş kırıcılarımızı görüyorsunuz. Oldukça güzel güneş kırıcılarımız var. Şu anda villamızın giriş bölümündeyiz. Güzel bir çelik kapımız mevcut burada. Villamızın çelik kapısını kapattık. Hemen sol tarafta akıllı ev sistemlerinin panosu mevcut. Hayatınızı biraz daha kolaylaştırabilecek bir sistemi var buranın. Sağ tarafta bir oturma alanımız, portmanto bölümümüz mevcut. Evet, bu katta hemen sağ tarafta salon ve de açık mutfak bölümümüz. Girişte sol tarafımızda banyo WC bölümümüz. Hemen giriş katta bir yatak odası alanı ve bir ebeveyn banyo WC bölümümüz mevcut burada. Burada çok güzel bir salon bölümümüz var. Gerçekten ev hanımlarımızın, kadınlarımızın beğenebileceği tarzda bir salon mutfak bölümü. Çok güzel bir mutfak dizaynımız var. Gerçekten tasarımı göze hitap eden tarzda kaliteli bir mutfak standardı olmuş burası için. Güzel bir fırınımız var. Orada bir dörtlü ocağımız. Hemen üst tarafında da bir fırın alanımız var. Davlumbazımız var yani. Çok güzel bir mutfak sistemine sahip burası. Ve çok kaliteli ve geniş ve kullanışlı ferah bir salon bölümümüz var. Kuzey cepheye bakan bölümde iki tane penceremiz var. Havuz bölümüne bakan bölümde ayrı bir pencere alanımız mevcut. Çok güzel bir tavan aydınlatmamız var. Çok güzel bir TV ünite bölümümüz var burada. Oldukça kaliteli bir villa yapmışlar burası için. Çok kaliteli bir mutfak bölümümüz.
Güzel bir salon bölümümüz, hemen veranda bölümüne sürmeli kapıyla rahatlıkla çıkış vermişler. Oldukça kaliteli bir dizayna sahip burası. Hemen geldik girişte sol taraftaki banyo WC bölümüne. Burada çamaşır makinesi için ve kurutma makinesi için yerimiz hazır. Buradaki dolaplarda bu kirli olan eşyalarınızı koyabileceğiniz, deterjanları koyabileceğiniz bir alan oluşturmuşlar burası için. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Hemen yan tarafında asmalı bir WC bölümümüz, duşakabin bölümümüz, siyah çıtalı güzel bir havalandırmamız var. Güzel bir de ışıklandırma sistemine sahip burası. Oldukça güzel bir de kullanışlı dikdörtgen tarzında bir banyo WC bölümü oluşturmuşlar. Ve giriş kattaki yatak odasını gösteriyorum. Yatak başlıklarının hemen üst tarafında güzel apliklerimiz var. Güzel bir ışıklandırma sistemine sahip burası. Gizli ledlerimiz var hemen iç tarafta. Burada ileriki dönemlerde TV yaptığınızda dekodörü buraya koyabilirsiniz. Veya güvenlik kameralarını da buraya yerleştirebilirsiniz rahat bir şekilde. Hemen bahçeye çıkış vermişler sürmeli bir camla. Buranın kendine ait olarak bir ebeveyn banyo WC bölümü mevcut. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Asmalı WC, siyah çıtalı bir duşakabin bölümümüz var. İşte bir niş uygulamamız. Hemen üst tarafta da bir havalandırma bölümümüz var. Oldukça kullanışlı bir banyo WC bölümü. 60'a 120'lik fayanslar tercih etmişler. Renkler tamamen birbirine uyumlu bir tasarımı var buranın. Evet, şu anda sizlerle beraber birinci kata doğru çıkış yapıyorum. Göstermeden önce harekete duyarlı burada ışıklandırma sistemimiz var. Görebiliyorsunuz. Oldukça güzel ve şık bir tasarım olmuş burası için. Birinci katta toplamda 3 yatak odamız var. Bir ortak banyo WC bölümü, bir ebeveyn banyo ve 2 tane de balkon bölümümüz var. Burada iç koridor alanının dizaynını görebiliyorsunuz. Güzel bir ışıklandırmamız var. LED ışıklarımız mevcut. İçeride gizli ledlerimiz mevcut. Evet, bu kattaki ilk yatak odasını gösteriyorum sizlere. Dikdörtgen tarzında doğu cepheli bir yatak odası bölümü. Yatak başlıklarının üzerinde güzel aydınlatmalarımız var. Gizli ledlerimiz ve güzel bir ışıklandırma sistemine sahip burası. Ve buranın kendine ait olarak kullanabileceğiniz bir balkon bölümümüz var. 2 kişinin, 3 kişinin rahatlıkla oturabileceği dizaynda. Evet, şu anda sizlere ikinci yatak odasını gösteriyorum. Burası batı cepheli bir yatak odası bölümü. Kuzey cepheye bakan bölümde bir penceremiz var. Güzel bir alanımız var burada da aynı şekilde. Tavan aydınlatmasını görebiliyorsunuz. Çok güzel bir tavan tasarımımız var burada. Burada kırık cam mevcut. Akıllı kilit sistemine dayalı bir tasarım var hocamın.
Evet, burada da kullanabileceğiniz iki yatak odasının ortak balkon bölümü var. İki kişinin rahatlıkla zaman geçirebileceği tarzda havuz manzaralı bir balkon bölümümüz. Oldukça güzel ve de kullanışlı bir yatak odası bölümü. Şu anda bu yatak odasının kendine ait olarak ebeveyn banyo WC bölümünü gösteriyorum. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Güzel bir ayna tasarımımız var. Asmalı bir WC bölümümüz, güzel bir duşakabin bölümümüz ve boydan boya güzel bir penceremiz var. Çok güzel bir tavan aydınlatmamız var. Güzel ve de kullanışlı bir ebeveyn banyo WC bölümü. Evet, son olarak 3. yatak odasındayız. Burası batı ve de güney cepheli bir yatak odası bölümü. Güney cepheye bakan bölümde iki tane penceremiz var. Batı cephesine bakan bölümde de güzel bir sürmeli camımız var. Hemen balkona çıkış vermişler. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. Klima yerlerimiz hazır. Oldukça güzel ve de kullanışlı bir yatak odası bölümü. Ve son olarak ortak banyo WC bölümünü gösteriyorum. Karşımızda güzel bir Hilton lavabomuz var. Aynalı bölümümüz. Hemen sol tarafta dolap bölümümüz. Burada bir asmalı WC alanımız. Üstte bir havalandırmamız. Güzel bir duşakabin bölümümüz var burada. Oldukça kullanışlı bir banyo WC bölümü. Evet, bugün Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesindeydik. Sizlere güzel ve de kullanışlı oturuma hazır, satışa hazır, ister yazlık, isterseniz 4 mevsim kalabileceğiniz güzel bir villanın kısa bir tanıtımını yaptık. Villamız hakkında detaylı bilgiler için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim. Bu arada kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.